Bu videoda tersine çaba yasasının derinliklerine dalıyoruz. Daha önce duymamış olsanız da bu kavramın hepimizi etkileyen bir kavram olduğunu bilmelisiniz. Bu büyüleyici kavram üzerinde bir gezintiye çıkacağız ve ne kadar çok çabalarsanız işlerin nasıl daha da kötüye gidebildiğini keşfedeceğiz. Öyleyse hemen başlayalım. Şunu hayal edin. Yatakta uzanmış tavana bakıyorsunuz ve uykuya dalmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ancak buna ne kadar odaklanırsanız, uykuya dalmak için o kadar mücadele edersiniz. Bu gerçekten de sinir bozucudur. İşte bu, tersine çaba yasasının mükemmel bir örneğidir. Bir şeyi başarmak için çok fazla çabaladığınızda, istemeden kendi çabalarınızı sabote edebileceğinizi öne süren bir yaklaşımdır. Bu biraz çelişki gibi aslında. Ne kadar çok çabalarsanız, sonuç o kadar kötü olabilir. Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. Çok çalışmanın karşılığını almamız gerekmez mi? Evet arkadaşlar, çok çalışmak başarı için genellikle gerekli olsa da, çok zorlamanın tam tersi bir etki yaratabileceği zamanlar vardır ve biz de bunu keşfetmek için buradayız. Peki bu konsept nasıl ortaya çıktı? Her şeyin başladığı yere dönelim. İlk olarak 20. yüzyılın başlarında Fransız filozof ve matematikçi Émile Coué tarafından ortaya atılmıştır. Coué, düşüncelerimizin, inançlarımızın ve beklentilerimizin eylemlerimiz ve sonuçlarımız üzerinde önemli bir etkiye sahip olabileceğine inanıyordu. Bu ilginç olguyu tanımlamak için tersine çaba yasası terimini ortaya atmıştır. Peki bu gerçekten ne anlama geliyor? Özünde, tersine çaba yasası, sonuca çok fazla odaklandığınızda kendi kendinizi sabote etmenize yol açan bir iç çatışma yaratabileceğinizi öne sürer. Bu, bilinçli ve bilinçaltı zihniniz arasındaki zihinsel bir çekişme gibidir. Ne kadar kuvvetli çekmeye çalışırsanız, o kadar fazla direnç yaratırsınız. Şimdi bazı örneklere geçelim. Hepimiz kaplumbağa ve tavşan hikayesini duymuşuzdur. Tavşan, yarışı kazanacağından o kadar emindi ki elinden gelenin en iyisini yapmaya zahmet bile etmedi. Sonunda yavaş ve istikrarlı olan kaplumbağaya yenildi. İşte tersine çaba yasası burada devreye giriyor. Topluluk önünde konuşma yaptığınızı düşünün. Repliklerinizi hatırlamaya ve hata yapmaktan kaçınmaya çalıştıkça daha da gergin olursunuz. Bu endişe de hata yapma olasılığınızı artırır. Bu, kendi kendini gerçekleştiren bir kehanettir ve hepsi tersine çaba yasası nedeniyle olur. Asıl soru şu, bunun üstesinden nasıl gelebiliriz? Yanıt hem kolay hem de karmaşık. Atılması gereken ilk adım farkındalıktır. Tersine çaba yasasının devrede olduğunu kabul ederek, iç çatışmanızın temel nedenlerini ele almaya başlayabilirsiniz. Bunun üstesinden gelmek için güçlü bir teknik, bağımsız katılım zihniyetini benimsemektir. Bu, sonuçlara gereğinden fazla bağlanmadan eldeki görevle meşgul olmak anlamına gelir. Sonuçtan ziyade sürece odaklanarak, anda kalabilir ve kendi kendinizi sabote etmenin tuzaklarından kaçınabilirsiniz.
Görselleştirme bir başka önemli araçtır. Sonuç hakkında endişelenmek yerine kendinizi görevi başarıyla tamamlarken görselleştirin. Bu, bilinçaltınızı bilinçli niyetlerinizle uyumlu hale getirmenize yardımcı olarak hedeflerinize daha etkili şekilde ulaşmanızı sağlayabilir. Kendimizle yaptığımız konuşmamın öneminden de bahsedelim. Olumsuz kendi kendine konuşma, tersine çevrilmiş çaba yasası döngüsünü devam ettirerek korkularınızı ve endişelerinizi pekiştirebilir. Bunun yerine bu olumsuz düşünceleri olumlu onaylamalarla değiştirmeye çalışın. Bu, zihniyetinizi değiştirmenize yardımcı olabilir ve sorunları çözmeye yönelik daha yapıcı bir yaklaşımı teşvik edebilir. Kendimizle konuşma şeklimizin performansımız ve genel esenliğimiz üzerinde önemli bir etkisi olduğunu unutmayın. O halde kendi kendimize konuşmamın ne kadar güçlü olduğunu ve tersine çaba yasasının üstesinden gelmemize nasıl yardımcı olabileceğini daha derinlemesine inceleyelim. İçsel konuşmalarımız sinsi bir şekilde gerçekliğimizi şekillendirir. Kendimize sürekli olarak yeterince iyi olmadığımızı ya da başarısız olacağımızı söylediğimizde bilinçaltımız buna inanmaya başlar. Bu, kendini gerçekleştiren bir kehaneti beraberinde getirir. Başarısız olmayı ne kadar çok beklersek, bunu yapma olasılığımız da o kadar artar. Peki bu senaryoyu nasıl değiştirebiliriz? Düşüncelerinize dikkat edin ve bizi geride tutan olumsuz düşüncelere meydan okuyun. Bilinçli olarak bir durumun olumlu yönlerine odaklanmayı seçerek başarı için daha güçlü bir temel oluşturabiliriz. Örneğin, diyelim ki önemli bir sınava girmek üzeresiniz. Kendinize sürekli olarak başarısız olacağınızı söylerseniz, kaygı seviyeniz hızla yükselecek, konsantre olmanız ve bilgileri aklınızda tutmanız daha da zorlaşacaktır. Ancak, düşüncelerinizi yeniden şekillendirir ve kendinize güçlü yönlerinizi ve geçmiş başarılarınızı hatırlatırsanız, önünüzdeki zorluğun üstesinden gelmek için daha hazırlıklı olursunuz. Kendi kendine konuşmamın gücü burada bitmiyor. Tersine çaba yasasının karmaşık sularında gezinmek için kendine şefkat göstermenin gücünden de faydalanabiliriz. Algıladığımız eksikliklerimiz için kendimizi azarlamak yerine kendimize nezaket ve anlayışla davranmayı öğrenebiliriz. Herkesin hata yaptığını ve kusurlu olmanın sorun olmadığını kabul ederek başarılı olma baskısını azaltabilir ve tersine çaba yasasının etkilerini hafifletebiliriz. Tersine çaba yasasının üstesinden gelmenin bir diğer önemli yönü de duygularımızı etkili bir şekilde yönetmeyi öğrenmektir. Duygusal zeka, zorlu durumların üstesinden gelme ve stresle başa çıkma becerimizde çok önemli bir rol oynar. Duygularımız ve bunların eylemlerimiz üzerindeki etkileri üzerine daha derin bir anlayış geliştirerek daha bilinçli kararlar alabilir ve kendi kendimizi sabote etmekten kaçınabiliriz. Duygusal zekayı geliştirmenin bir başka yolu da farkındalık meditasyonudur. Farkındalık pratiği yaparak düşüncelerimizi ve duygularımızı yargılamadan gözlemlemeyi öğrenebiliriz. Bu artan öz farkındalık, tersine çaba yasasına katkıda bulunan iç çatışmaları tanımlamamıza ve ele almamıza olanak tanır.
Şimdi, gerçekçi beklentiler belirlemenin öneminden bahsedelim. Yüksek hedefler her ne kadar takdir edilesi olsa da, başarmak istediklerimiz ile gerçekten başarılabilir olanlar arasında bir denge kurmak da çok önemlidir. Gerçekçi hedefler belirleyerek, tersine çaba yasasını tetikleyebilecek hayal kırıklığı ve sıkıntılardan kaçınabiliriz. Dahası, hedeflerimizi daha küçük yönetilebilir adımlara bölmek çok önemlidir. Bu sadece elimizdeki görevin daha az göz korkutucu görünmesini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda bize başarıya giden bir yol haritası sunar. Her küçük başarı bir güven artırıcı görevi görerek, motivasyonu korumayı ve ivme kazanmayı kolaylaştırır. Esneklik, tersine çaba yasasının üstesinden gelmenin bir diğer önemli bileşenidir. Hayat önceden tahmin edilemez ve planlarımız her zaman beklediğimiz gibi gelişmez. Uyum sağlamayı ve beklentilerimizi ayarlamayı öğrenerek bu beklenmedik dönemeçleri daha etkili bir şekilde atlatabiliriz. Esneklik becerisi, aksilikler ve engeller karşısında zorlanmadan hedeflerimize odaklanmamızı sağlar. Örneğin, bir roman yazmak veya bir resim yapmak gibi yaratıcı bir proje üzerinde çalıştığınızı varsayalım. Mükemmel bir sonuç elde etme fikrine fazla bağlanırsanız, kendinizi korkudan felç olmuş ve ilerleme kaydedemez halde bulabilirsiniz. Bu durumda, kendinizi soyutlama duygusunu benimsemeniz, nihai sonuçtan ziyade yaratıcı sürecin kendisine odaklanmanızı sağlar. Bunu yaptığınızda, muhtemelen çalışmanızın daha özgürce ve doğal bir şekilde ilerlediğini ve sonuçta daha iyi bir son ürün ortaya çıktığını göreceksiniz. Bağlılıktan uzaklaşmayı geliştirmenin bir yolu da, bağlılıktan uzak meditasyon uygulamasıdır. Teknik, düşüncelerinizi ve duygularınızı onlara tutunmadan veya kontrol etmeye çalışmadan ortaya çıktıklarında onları gözlemlemeyi kapsar. Bu düşünce ve duyguların yargılamadan geçmesine izin vererek, zorluklar karşısında daha büyük bir tarafsızlık ve esneklik duygusu geliştirebilirsiniz. Son olarak, kararlılık ve dayanıklı olmanın gücünü ele alalım. Tersine çaba yasası, çok fazla çabalamanın potansiyel tuzaklarını vurgularken, ters yöne çok fazla savrulmamak önemlidir. İlk zorluk belirtisinde pes etmek de aynı şekilde ters etki yaratır. Önemli olan, başarı için çabalamak ile başarısız olmak, öğrenmek ve büyümek için kendinize alan tanımak arasında bir denge bulmaktır. Esneklik, aksiliklerden kurtulmamızı ve ilerlemeye devam etmemizi sağlayan çok önemli bir yaşam becerisidir. Dayanıklı bir zihniyet geliştirerek, hayatın önümüze çıkardığı zorluklarla cesaret ve kararlılıkla yüzleşebiliriz. Bu sadece tersine çaba yasasının üstesinden gelmemize yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda kişisel gelişim ve kendini geliştirme duygusunu da teşvik eder.
Peki, dayanıklılığı nasıl geliştirebilirsiniz? Bunun yollarından biri, kendinize düşünme pratiği yapmak ve deneyimlerinizden ders çıkarmaktır. Hem başarılarınızı hem de başarısızlıklarınızı inceleyerek, ilerlemenize yardımcı olan veya engelleyen kalıpları ve davranışları belirleyebilirsiniz. Bu bilgiyle donanmış olarak, ileriye dönük daha bilinçli seçimler yapabilirsiniz. Dayanıklılık oluşturmanın bir başka yolu da sosyal destektir. Etrafınızı pozitif, benzer düşünen bireylerden oluşan bir ağla çevrelemek, zorluk zamanlarında ilham sağlayabilir. Rehberlik ve destek için başkalarına yaslanarak, hayatın iniş ve çıkışlarını daha iyi yönlendirebilir ve hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Tersine çaba yasası, düşüncelerimizin, inançlarımızın ve beklentilerimizin sonuçlarımızı nasıl şekillendirebileceğini gösteren büyüleyici bir kavramdır. Kavramı anlayarak ve tartıştığımız stratejileri uygulayarak, kendi kendinizi sabote etmenin tuzaklarının üstesinden gelebilir ve tam potansiyelinizi ortaya çıkarabilirsiniz. Bağımsız bir katılım zihniyeti geliştirmeyi, olumlu kendi kendine konuşma pratiği yapmayı ve duygusal zeka geliştirmeyi unutmayın. Kendi kendinize şefkat göstermenin gücünü benimseyin, gerçekçi beklentiler belirleyin ve zorluklar karşısında esnek kalın. Ve son olarak, karşılaştığınız engeller ne olursa olsun ilerlemeye devam etmek için kararlılık ve dayanıklılık duygusunu geliştirin. Beğenin, paylaşın ve bir yorum bırakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.